Herkese merhabalar. Bu videodaki konumuz iklim değişikliğinde gerçekleşen büyük ölçekli sel felaketleri. Yani küresel ısınma var derken dünya neden sular altında kaldı? Onu irdeleyeceğiz. Konuya tam girmeden önce ormanları bir ele almamız gerekiyor. Ormanlar ve yağmur üzerindeki etkisi. Ormanları şöyle değerlendirebiliriz. Suyun işte 3 hali var. Katı, sıvı, gaz diyelim. Yağmur yağması halinde bunu depolayan, zamanla da bu depoladığı sıvıyı orman terlemesi, bitki terlemesi diyelim. Bunu gaz halinde tekrardan gökyüzüne veriyor. Yani böyle bir kendince ormanlar bir döngü oluşturuyor. Yani şöyle basitçe anlatmak gerekirse yağan yağmuru depolayıp orman terlemesi yani bitki terlemesi yoluyla da tekrardan atmosfere gaz yoluyla suyu bırakıyor. Bu şekilde bir döngü oluşturuyor. Tabi dünyada işte var olan ormanlarla birlikte oluşmuş kurulu bir düzen var. Dünyada yeryüzünde %30 civarı bir ormanlık alan mevcut. İnsanların ulaşım, enerji, gıda, barınma tüm ihtiyaçları tabi bu ormanlık alanları da yok etme durumunu tetikliyor. Yani şöyle örneklerine bakınca çeşitli nedenlerden işte bunun içerisinde maden aramasına kadar var. Yeraltı kaynakları. Atıyorum burada bir örnek var. Mesela tarımsal üretim, ağaç dikimi nedeniyle ormanlar yok ediliyor. Ama yerine endüstriyel bitki yetiştirilecek. Tabii mesela yerleşim amaçlı, barınma amaçlı, işte enerji amaçlı ormanlık alanların yok edilmesi de gerçekleşiyor. Hani şöyle bir toplu gösterim olarak söylersek, ormanlar yok edile yok edile işte enerjidir, sanayidir, üretimdir, barınmadır, işte hatta şurada Luna Park'a kadar eğlencesidir. Belli bir alan ihtiyacı var. En sonunda atıyorum ağaç, orman derken sadece peyzaj çalışması için dikilen ağaçlara da kalabiliyoruz. Peki bu ormanların yok edilmesi sonucu ormanların sağladığı bir denge, bir düzenin bozulması da gerçekleşiyor. Yani nereye, ne zaman yağacağını geçmişten gelen kesilmemiş haliyle eski bir düzen yavaş yavaş bozulmaya başlıyor. Ayrıyeten küresel ısınmayla birlikte tabii ki de bir de hani sıvının üç hali demiştik ya, sıvının bir de katı hali var, yani buz. Bunların erimesi, kutupların erimesi olayı da var. Yavaş yavaş şu döngüde tersten işlemeye başlıyor. İşte katı halinden sıvı haline, sıvı halinden gaz haline. Yani dünyada suyun gaz halinde gezme oranı yükselmeye başlıyor. Hatta sıvı halindeki yükselme nedeniyle işte denizlerin yükselmesi, bazı şehirlerin işte su altında kalması ya da şu anda önlem alıyor olmaları, bu da sıvı halinin yükselmesi. Tabi gaz halinin de artışına sebep oluyor.
Uzmanların görüşlerinde her %1'lik 2'lik artış yağmurların yoğunluk oranının %30'lara varabileceğini, yani arttıkça bu oran daha da yükselebilir. Çok büyük oranlı felaketlere yol açabilecek yağışlar bekleniyor. Ayrıyeten artmasının dışında insanların yerleşim olarak ormanı kesiyorlar ya da belli bir yerleşim bölgesini seçiyorlar. Bu seçilen yerlerin konumu da önemli. Bir dere yatağının, eski bir dere yatağının ya da dere yatağı görünümlü bir bölgenin, bir gölet, çukur bir bölgenin seçilmesi, yerleşim alanı olarak kullanması da bu felaketlerin zararını daha da arttırıyor. Yani şu anda belli bir öngörüsüzlük, yanlış seçimler, bir dur noktasında bilinmemesi oluşan zararları katlanarak artmasına sebep oluyor. Son olarak hem solunan havanın kalitesizliği, yani sonuçta insanların girdiği deniz, içtiği su, soluduğu hava belli bir kalite kaybına uğradı tabii ki de. Ama bunun için teknolojik çözümler de üretilmeye çalışılıyor. Mesela şöyle bir dünyanın çeşitli yerlerinde karbon yakalama ve karbon depolama tesisleri. Bunu da çeşitli şekilde kullanma ya da saklama yoluna gidiliyor. Tabii küresel ısınmanın insanları yok etmesi dışında bir de küresel ısınma yüzünden ormanların yangın şeklinde, yangın nedeniyle yok olması durumu da var. Şu anda işte mücadele edilmesi gerekiyor, edilmemesi gerekiyor diyenlerle birlikte dünyada tabii ki de hani hissedilir noktaya gelmiş durumda bu iklim değişikliği ya da küresel ısınma. Zamanında delinen ozon tabakasının tekrardan toparlandığını düşünürsek, hani insanların aklını başına toplayarak bir çözüm yolunun bulunması, bir doğru yolun bulunmasıyla birlikte tekrardan eski kaliteli havaya, kaliteli denizlere, kaliteli suya kavuşma ümidiyle izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.